Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere yine her mevsim kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Örneğimize yakından bakalım. Bu örneği dilediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine oldukça zarif olan örneklerden biri. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz on iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine örnek üzerinde göstermek istiyorum. Şöyle üç tam motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için otuz altı ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda otuz sekiz ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. Örneğimizin ilk sırasında kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki tane düz örüyorum. bir, iki. Arkasından iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve şişimi bir defa doluyorum. Buraya kadar örmüş olduğumuz kısım örneğimizdeki, bakın buradaki yarım motif için. Yarım motiften sonra bir tam motife geçiyoruz. Bir tam motif için bir, iki, üç, dört, beş tane ters örüyorum. Şişimi bir defa doluyorum. iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Arkasından üç tane düz ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve şişimi aksi yönde bir defa doluyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motifimiz için yine beş ters. bir, iki, üç, dört, beş. Şişimi bir defa doluyorum. iki ilmeği sola doğru kesiyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Ve şişimi yine aksi yönde bir defa doluyorum. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Buradan itibaren diğer yarım motifi örmeye başlıyoruz. Hemen örneğimizin kenarındaki. beş tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şişimi bir defa doluyorum. iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve bir tane düz. Kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızda bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve örgü boyunca da örneğimizin arka yüzünü ters olarak öreceğiz. Örneğimizin ön yüzüne ve üçüncü sıramıza geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane düz örüyorum. Ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından yine aksi yönde doluyorum. İki motif arasında bir önceki sırada beş tane ters örmüştük. Şimdi yedi tane ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şişimi yine doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ve iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine aksi yönde doluyorum. İki motif arasında tekrar yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şişimi doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz, iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine doluyorum. yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şişimi tekrar doluyorum. Sonda kalan iki ilmeği sola doğru kesiyorum.
Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Örneğimizin ön yüzüne ve beşinci sıramıza geldik. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi aksi yönde doluyorum. İki motif arasında dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buradaki üçgen motifi tamamen kapatacağız. dokuz ters, tersten sonra şişimi doluyorum. Bakın burada üç tane düzümüz var. İlk düzü örmeden sağ şişimi alıyorum. Arkadaki iki düzü sağa doğru kesiyorum ve örmeden almış olduğum ilmeği şişimin üzerindeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Burada üçlü bir kesim yapmış olduk. Şişimi tekrar aksi yönde doluyorum. Yine iki motif arasında dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine şişimi doluyorum. Üçgen motifimizi kapatmak için ilk ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Arkadaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine örmeden aldığım ilmeği şişimdeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve şişimi yine aksi yönde doluyorum. Tekrar dokuz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonda kalan bir düz ilmeği yine düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Örneğimizin ön yüzüne ve yedinci sıramıza geldik. Bu sıramızda haroşalarımız ile üçgen motiflerimizin yerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Doluyorum. iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Üçgen motifimiz için. üç tane düz. bir, iki, üç. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Ve yine aksi yönde doluyorum. İki motif arasında yine beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Doluyorum. Üçgen motifimiz için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. üç tane düz. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve yine aksi yönde doluyorum. İki motif arasında tekrar beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. Doluyorum. Üçgen motif için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. üç tane düz. iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi yine aksi yönde doluyorum. Sonda kalan iki ilmeği ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Ön yüzde ve dokuzuncu sıramızda kenar ilmeğinden sonra dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şişimi doluyorum. Yine üçgen motif için iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz, iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yine şişimi aksi yönde doluyorum. İki motif arasında yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şişimi doluyorum. Üçgen motif için yine iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir düz, iki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve doluyorum. Yine iki motif arasında yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şişimi doluyorum. Yine üçgen motife geldik. iki ilmeği sola kesiyorum. Bir tane düz. iki ilmeği sağa kesiyorum. Ve şişimi yine aksi yönde doluyorum. üç tane ters.
Ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine ters olarak örüyoruz. Ön yüzümüzde ve on birinci sıramıza geldik. Yine bu sıramızda kenar ilmeğini aldıktan sonra beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum. Artık üçgeni tamamen kapatıyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Arkadaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve örmeden aldığımı şişimdeki ipin üzerinden atlatıyorum. Aksi yönde doluyorum. İki motif arasında dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şişimi doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve örmeden aldığımı üzerinden atlatıyorum. Tekrar şişimi aksi yönde doluyorum. İki motif arasında dokuz tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İki ilmeği sağ kesip örmeden aldığımı üzerinden atlatıyorum. Şişimi aksi yönde doluyorum. Sonda kalan dört tane ters. iki, üç, dört ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzü ördükten sonra örneğimizi önlü ve arkalı olarak toplamda on iki sıra örerek bitirmiş olduk. on ikinci sıramızdan sonra yine en başa dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.